Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var. Bu çocuklar zırveli, tipi tiplerinden belli. Muhabbetin en dili, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var. Bu çocuklar zırveli, tipi tiplerinden belli. Muhabbetin en dili, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var. Bu çocuklar zırveli, tipi tiplerinden belli. Muhabbetin en dili, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var. Bu çocuklar zırveli, tipi tiplerinden belli. Muhabbetin en dili, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var.
So baby, what you want from me?